Ya kız şunun sesine. Behlül'ün hediyesini bıraktım da.
Hı hı.
Elif burada biliyor musunuz?
Öyle mi? Salona gitmedim daha. Yardıma ihtiyacınız var mı diye size bakmaya geldim hemen. Bak hala sen üstünü değiştirmemişsin.
Burada kalmışlar beraber. Behlül'le Elif. Bu da Firdevs Hanım gibi yerleşecek diye korkuyorum. Ama öyle. Her kapıdan bir yabancı çıkacak yakında.
Firdevs Hanım'ın burada kalmasını sen de destekliyordun. Niye değiştin? Tatilde de fazla bir arada olmadınız.
Çok samimi olmak istemiyorum. Hem siz söylemez misiniz arada hep mutlaka mesafe kalmalıdır diye?
Doğru ama...
Hem zaman zaman saçmalıyor. Behlül'le aramızı yapmaya çalışıyordu, düşünebiliyor musunuz? Güya Behlül'ün bana ilgisi varmış da, gözlerini benden ayıramıyormuş da, nasıl olsa evlenecekmişiz de, abuk subuk laflar.
Ne zaman söyledi bütün bunları?
Oho! Geldiğinden beri Behlül diye didikliyor beni. Allah'tan Elif'le sözlendiler de kurtuldum dilinden. Hih! Deniz bin tane mesaj yollamış, bin tane. Ya çok pişman, çok.
Bence de olmalı.
Bir fırsat daha istiyor, ne dersiniz?
Hiç yüz verme derim. O çocuk sana göre değil Nihal.
Ama çok üzgün. Baksanıza neler yazmış.
Neler yazmış? Neler yazmışsa yazmış. Sen yüz verme.
Gelin beraber okuyalım.
Bakayım.
Bu nasıl?
Tak işte birini, hepsi güzel. Ben iniyorum aşağı, oyalanma sen de.
Tamam. Yok, ben bu elbiseyi değiştireceğim.
Ben de tam size geliyordum. Hazır mı Elif abla?
Şşş, hazırlanıyor, güzelleşmeye çalışıyor. Hadi inelim aşağı.
Onun güzelleşmeye ihtiyacı yok ki, zaten güzel.
Allah Allah. Şşş. Dı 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 dı.
Kendi kendine mi konuşmaya başladın sen?
Arkadaşımla konuşuyorum. Bir şey yazmış da.
Bakayım ne yazmış.
Ya lütfen gider misin?
Bir saniye.
Ya, ya hadi gidelim.
Behlül. Ya Behlül ya.
Uğraşma, sonra bana kızıyor.
De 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 de. De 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 de. <laughs>